Evet sevgili kardeşlerim. Şimdi burada bakınız. Diyor ki, akaidi ve imani hükümleri kavi ve sabit kılmakla meleke haline getiren ancak ibadettir. Meleke haline getiren ancak ibadettir. Bak, akaidi ve imani hükümleri kavi ve sabit kılmakla meleke haline getiren ancak ibadettir. Yani meleke haline geliyor artık. Yani bir nevi şuur artık gibi oluyor meleke haline. Bugün bir yerden kavun aldık da kavuncuya dedim ya bu tat nereden geliyor? Bu kursaptan dedim, nasıl? Abi topraktan tat geliyor, toprak getiriyor dedim. Ya dedim nasıl getirir toprak? Şu çamur Allah aşkına dedim. Bu çamurda bu tat nasıl olur kardeşim? Adı İbrahim, İbrahim'cim dedim. Bunu dedim ancak bizim Rabbimiz verebilir. Tabii canım o başka mesele. Başkası, o başkayı kaldıracaksın dedim. Doğrudan doğruya diyeceksin ki bu kavundaki tadı Allah veriyor. Üzümdeki tadı kim veriyor? Allah veriyor. İşte efendim Bursa'nın şeftalisi değil, Allah'ın şeftalisi. Bursa'nın kestanesi değil, Allah'ın kestanesi. Adam baktım böyle şey yap. Şimdi bu adama üç beş gün böyle anlat. Ne olacak bu adam? Meleke haline gelecek. Meleke yani alışkanlık. Meleke haline gelecek. Adam artık bu üzümün tadı nereden geliyor? Allah'tan geliyor. Nerenin üzümü? Allah'ın üzümü. Demeyecek efendim Turgutlu'nun üzümü. Ya bak meleke haline gelecek. Ama o adamda da iman var esasında, yok değil. Tabii canım o başka diyor. Nasıl başka? Başka diye bir şey yok. Başka diye bir şey yok. Kavunun tadını veren Allah'tır. Toprak, çamur bu işi bilmez. Esbab diyor sadece nedir? Bir perdedir. Ne için? İmtihan olduğu için. Öğretmen dört tane soru soruyor. Üç tanesi yanlış, bir tanesi doğru. O yanlışları ne için soruyor? Senin dersi bilip bilmediğini meydana çıkarmak için. Yoksa o yanlış soruların başka bir fonksiyonu var mı? Yok. Hiçbir tesiri yok o soruların. Sadece doğrusunu bilip bilmemeni meydana çıkarmak için. İşte bu. Balı kim yaptı? Cevap arı yaptı. Balı kim yaptı? Cevap doğa yaptı. Balı kim yaptı? Cevap kendi kendine oluştu. Balı kim yaptı? Allah yarattı. İşaretledin mi sınıfı geçersin. İşte bu. Daha arının başka bir fonksiyonu yok orada. O yanlış sorunun fonksiyonu neyse ağacın da oradaki vazifesi odur. Çünkü gelen elma rengi gözümün hoşuna gidiyor. Kokusu burnumun hoşuna gidiyor. Tadı ağzımın hoşuna gidiyor. İçindeki vitamin vücudumu besliyor. Bu ağacın beni tanıması lazım. Bilmesi lazım, sevmesi lazım. Sağ ol ağaç kardeşim benim, ne kadar şefkatlisin. Ha böyle bir şey olmadığına göre demek ki bizi seven, yaratan, bilen Rabbimiz bu burnu kim yarattıysa o kokuyu da o veriyor.
Bu ağzı kim yarattıysa o tadı da o veriyor. Bu gözü kim yarattıysa o rengi de o koyuyor. Bu vücudu kim yarattıysa o vitamini de o veriyor. İki kere iki dört. İster çarp ister topla. İşte küfrün bu kadar işi bitti. Bu kadar dört kelimeyle ne kadar küfür harmanları varsa yandı gitti. Öyle diyor üstadımız. Bir tane hakikat bir harman yalanı ne yapar? Yutar. İlk kibrit çakıyorsun, koskoca bir ot tepesi. Kibrit şu kadar bir çakıyor, o kadarcık bir şey. Ne yapar? Ne oldu ne bileyim ya, oradan bir şey çıktı. Koca harmanı yuttu. Yutar. İşte bir hakikat diyor, tane hakikat, bir harman yalanı yutar. Onların meselesi yalan üzerine kurulmuştur. Bu hak ve hakikat üzerine kurulduğu için, onun için onlar diyorlar, siz temelleri sarsıyorsunuz. <laughs> Devletin temellerini sarsıyorsunuz. Niye? Bizim temelle falan işimiz yok. Ha, burada hakikati anlattığı için, o da yalanı yutturmaya çalıştığı için hakikaten temel sallanıyor. Öyle bir sallanıyor ki temel memel kalmadı yani. Öyle. Öyle. Sonra üstadımız diyor ki bunlara, buradaki kafirlere, zındıklara, bana bak diyor, ben diyor sizinle uğraşmıyorum diyor. <laughs> Ben diyor nefsimden sonra Avrupa kafirlerini hedef almışım diyor. Avrupa kafirlerini hedef aldım. Çünkü o kafirler sizi yetiştirdi diyor. Onlar üfledi, <laughs> siz hareket ettiniz. Size onlar mesaj verdi. Onun için ben onları hedef almışım. Nefsimden sonra diyor bak. Nefsimden sonra Avrupa kafirlerini hedef almışım. Diyor ya burada. Ya kardeşler. Ehli dünya sebepsiz. Bak sebepsiz. Sebepsiz. Benim gibi aciz, garip bir adamdan tevehhüm edip binler adam kuvvetinde tahayyül ederek, binler adam kuvvetinde hayal ederek beni çok kayıtlar altına almışlar. Barla'nın bir mahallesi olan Bedre'de ve Barla'nın bir dağında bir iki gece kalmaklığıma müsaade etmemişler. Dağda kalmak için üstadımız müracaat ediyor oradaki vazifeliye. O da diyor ki bir Ankara'ya sorayım. Soruyorlar, İşittim ki diyorlar, geliyor Ankara'dan emir. Said elli bin nefer kuvvetindedir. Onun için serbest bırakmıyoruz. Ne yapıyorsun sen? O var ya, Said Nursi var ya, elli bin nefer kuvvetindedir demişler. Ben de derim, ey bedbaht ehli dünya, bütün kuvvetinizle dünyaya çalıştığınız halde neden dünyanın işini dahi bilmiyorsunuz? Bir adam elli bin kişi kuvvetinde olur mu? Fizik kurallarına göre. Ha? Maddi, maddi kuvvetli olmaz. Divane gibi hükmediyorsunuz. Eğer korkunuz şahsımdan ise, yani şu fiziksel yapımdan ise, elli bin nefer değil, belki bir nefer, nefer asker demek. Bir asker elli defa benden ziyade işler görebilir. Yani odamın kapısına durup bana çıkmayacaksın diyebilir. Eğer korkunuz bu kişisel varlığımdansa. Eğer korkunuz mesleğimden ve Kur'an'a ait dellallığımdan, Kur'an'a ait çağrıcılığımdan, Kur'an'a davetçiliğimden ve kuvve-i manevi imaniyeden ise elli bin nefer değil, yanlışsınız, meslek itibariyle elli milyon kuvvetindeyim, haberiniz olsun. elli milyon kuvvetindeyim diyor. Bir anda bak, Allah'a istinad edince nasıl bir güç oluyor. Çünkü Kur'an-ı Hakîm'in kuvvetiyle sizin dinsizleriniz dahil olduğu halde bütün Avrupa'ya meydan okuyorum. Bütün Avrupa'ya meydan okuyorum. Bütün neşrettiğim envar-ı imaniye ile onların fünun-u müsbete ve tabiat dedikleri muhkem kal'alarını ziru zeber etmişim. Tabiat diye bir olay yok. Eskiden tabiat diyorlardı, şimdi doğa, doğaya döndürdüler. Hep böyle yani. Şimdi bakıyorlar bir müddet o şey yapıyor, ondan sonra isim değiştiriyorlar. Mesela bizim zamanımızda bu ambulanslar var ya, İmdad-ı Sıhhiye yazardı üstünde. İmdad-ı Sıhhiye. Yani sıhhata yardım eden. İmdat deriz yani. İmdat. Yok mu kurtaran? İmdad-ı Sıhhiye. Yani sıhhata yardım eden. O Arapça olduğu için onu kaldırdılar, can kurtaran yazdılar. Sonra bakıyorlar ki götürürken adam ölüyor. Can kurtaramıyor. Ulan ayıp oldu diyorlar. Bu sefer öyle bir isim koyalım ki halk da anlamasın. Ambulans. Ambalaj gibi bir şey yani.